Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Bugün başlıkta gördüğünüz üzere aracımıza rutuş yapacağız. Uzun zamandır araç sağa solu vuruk, geri geri gelirken dokunduruyor, sağa sola dönerken dokunduruyoruz. Ufak tefek yerleri var. Boyacı arkadaşı aradım. Hemen bana bir rutuş boyası ayarladı, Allah razı olsun. Şu anda aracımızı gördüğünüz üzere garajdayız. Bir pazar günündeyiz. Evde bir tane şu vardı. Ufak tefek çizikler için şunu biraz kullanacağım, hani çıkmayan şeyler varsa. Onun üstüne şöyle bir rutuş boyamız var. Beyaz. Buna yapacağım. Nalbur'a gidip şey alacaktım. Rutuş boyası alacaktım. Rutuş fırçası alacaktım. Dedim gerek yok şimdi. Gitmeye gerek yok. Gidecektim normalde. iki dakika alacaktım da şunu bulunca evde şununla yaparım. Problem değil. Şöyle bak. Şimdi şuradan bir darbemiz var bak. Görüyor musun? Şurada da bir boya çatlakları falan var. Bak şu şuraya bir şey değmiş buraya. Hafif şöyle bir rutuş yaparız. Bu gözümü çok çarpıyor. Sonra bak şurası zaten aldığımızdan beri rutuşlu. Şurası. Şurası. Şuraya bir rutuş yapacağız. Dokunmuşuz. Geçen gün birine çarptım önden. Şey, arkadan çarptım birine. Bak bir şeyler olabilir. Şurası. Zaten abi büyük arabanın en büyük sıkıntısı sağa sola giderken hafif bak dokunmuşlar. Şuralarda var. Bak ben de geçen gün birine sürttüm buradan geçerken. Lavuk park yerinden çıkıyordu. Ben de ana yoldaydım. Lak diye götürdüm bak şuradan da. Hafif bir atoglimleriz şurayı. Çıkabildiğimiz kadar çıkartır. Sonra şuralara bir rutuş atarız. En azından şu kara görüntüsünü alır. Şöyle baktığın zaman gözüme denk geliyor. Tabi sağında solunda bir şey yok. Tamponlarda çok fazla var. Pazar günü dedim bari ineyim aşağı, ne yapayım bak şuralarda bakayım var mı? Ufak tefek şurada var bak bir tane, görüyor musun? Şurada var. Şurayı ben bir temiz bezle bir temizleyeyim şuraları şöyle. Bak şurayı görüyor musun? Kırmızıyı. Kırmızıyı. Bak şurada bir kırmızılık var. O da tam tam şu köşeden böyle sıfıra sıfır hem sağdan dokunuyor az bir şey. Dokunmuş bak oradan hafif sıyırmış yani, öpmüş şurayı. Şurayı bir auto, auto glimleyeceğim ben, bir sileyim. Sonra bak şurada bir rutuşlanmamız gereken yer var. Şurayı ben bir komple bir sileyim böyle bir auto glimleyeyim. Çıkartabildiğimi çıkartayım. Sonra şuralara bak rutuş yapacağız bak şuraları. Şuralara dokunmuş. Ya illa dokunuyoruz yani. Dokunmayan yalan söyler. Sağdan soldan çıkarken illa dövüyor. Araba büyük. Bak şuralarda var, bak şuralarda. Görüyor musun? Bak şuraya dokunmuşum zaten. Geçen gün direğe çarptım. Şuradaki direk vardı. Geri geri gelirken bak köşedeki direğe çarptım. Ötüyor ama öttüğünü duymuyorsun ki o sıra. Araba geçecek diye oradan vurdum. Şurayı ben böyle bir temizleyeyim. Auto glimleyeyim. Bak şuralarda da var bak, görüyor musun? Ufak tefek dokunuşlar var. Burası mesela bak. Burası yeni olmuş. Burayı ben yapmadım. Burayı baba yaptı bildiğim kadarıyla da. Baksana çok kötü bir görüntü var abi. En azından şurayı toparlarız. Burayı çarptık. Burayı yapıştırdım ben silikonla. Su falan almıyor. Bak görüyorsun. İlla oluyor yani, olmuyor diyen yalan söyler. Ufak tefek şeyler oluyor. Problem değil. Şuralarda çok fazla bir şey yok. Sağ tarafta sağdan dönüş bak. Şuralarda var bak, görüyor musun dediğim gibi. Boya aldık. Ben şurayı bir temizleyeyim böyle elimle. Yıkayayım böyle bir bezle sileyim köşelerini. Sonra auto glimleyeyim. En azından beraberce temizleyelim arkadaşlar. Beraberce yapalım. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelin isterseniz rutuşumuza geçelim, temizleyelim. Şu bezi ben bir yıkadım şöyle bir. Şöyle o üzerindeki kiri bir alayım da. Bak şuraları daha da belli oluyor. Şimdi ben buraları şöyle şuradan şöyle alayım. Şu kirli çünkü. Şuraları. Şöyle auto glimleyeceğim şimdi ben bunu, ufak bir ufak bir pasta yapacağım ya. Pasta makinem olsa daha iyi olacak da.
Şunun ön yüzünü değiştirelim, sonra şuraya gelelim. Bak ne kadar belirgin oluyor. İlla dokunuyor yani. Dokunmadım etmedim diyen yalan söyler abi. Bazen dikkatsiz olabiliyoruz. Ufak tefek şeyler oluyor ki yapacağız. Ya tampon da boyatırım da arabanın tamponlarında boya yok şimdi aldığım zaman. Bak boya çatlakları falan var. Gittiği yere kadar gitsin. Yani çok takıntılı bir adam değilim. Arabada hata boya yok. Şuralarda kötü bir şey yok zaten ama biraz autoglimesek daha iyi olacak. Bak daha da belirgin oluyor, görüyor musun? Temizleyince. Şimdi duşu atacağız, oradan daha da güzel olacak bak. Görüyor musun? İlla dokunuyor yani. Bak burada da bir tane mavi iz var. Bastırsa bastıra çıkıyor. Burada da garaj, hep garaja dokunmuşuz, görüyor musun? Geri geri gereken. Bir tane pasta makinesi alsam daha iyi olur aslında. Buralarda bir şey yok çok fazla. Sağında solunda. Bir şu kapı aralarında var. Şuralara. Şuralara dokunmuş. Şuralarda birkaç rutuş atarız. Köşeler illa açılırken çarpmış. Şimdi ben komple dört kişisini de ıslak bir bezle sildim. Şimdi şuralara biraz autoglim yapayım. En azından o şeyleri çıkartayım. Hemen bir dakika şöyle. Sünger vardı, sünger bulamadım. Elimle şu alabildiğim kadarını alayım. En azından ufak tefek şeyleri. En azından ya tabii rutuşluk buraları rutuşluk yerde. Çıktığı yere kadar çıksın diyorum hani. Şöyle birkaç tane dökeyim. Şurada izler falan var ya. Şöyle dökeyim. Bir dakika dur. Şu şeyleri, izleri falan çıkaracağım şimdi bastırarak. Daha temiz bir yüzey elde edelim. Daha iyi olacaktır şuraları falan. Bak bunlar çıkmaz. Şu çıkar bak. Bunlar bak şu tırnak tırnak giriyor bunlara. Ama şunlar bak, şunlar en azından çıkartır. En azından alabildiğimizi alalım. Biraz daha dökelim şuraya. Arkadaşlar kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. En azından hafta sonu bizi biz de böyle değerlendiriyoruz. Şuraları en azından ne kurtarabilirsek kârdır. En azından çıkardığı kadar da çok farklı. Şurayı çıkaracak bak, şurası var ya. Bak iyi izle şimdi. Bastırmam lazım. Çıkardı. Görüyor musun? En azından orayı kurtardık. Sünger vardı. Sünger de aslında bir pastaya ihtiyacı var arabanın da. İlerleyen dönemlerde bakayım koltuklar falan bayağı bir kirlendi. Bunun üstüne tuş çektik mi? Tertemiz olacak. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar boyamız burada. Şu müziği kapatalım. Fırçamız burada. Bakalım şuradan ya bismillah diyerek güzel bir şekilde şuralarımızı ama şuradan şöyle bir cilli gibi yapalım Allah'ın izniyle. Şunu bir açayım ben. Tabii bayağı. Biraz daha ayarlamamız lazım. Dur bakayım şurayı yapalım. Ya alkol de yok yanımızda. Alkol de almadım. Bunun marifeti böyle çok ince ince dokumak. İnce işçilik biz, bizim elimizden gelen bir şey. Arabasına rötuş yapmayan gitsin sevgilisini oje. <laughs> Oje yapsın. Ya harbiden yılan gibi oldu be. Çok ince olması lazım bu fırçanın. Ben sulu boya fırçasıyla yapıyorum ama yine de ufak bir kat daha atılabilir. Gerçekten hani baksanız ya abi. Teminden nasıldı şimdi nasıl? Cidden iyi oldu.
Vallahi arabayı komple rutuşladım. Böyle bayağı bir buraları da böyle kaldı. Şimdi buraları böyle bir çizikti. Şuradan şöyle bir rutuş aldık zaten, görüyorsunuz tertemiz. Şurada böyle bir çizik var ama bunu da pasta makinesiyle almayı düşünüyorum. Şuraları falan çok boya şeyleri var. Ben ufak rutuşladım. Bak şuraları komple rutuşladım bak. Şuraları var ya bak bak gözüküyor. Tertemiz oldu. Sonra şuralara nokta nokta attım. Daha önceki yer daha kötüydü. Şöyle geldik şuralara. Buraları zaten burası komple kötüydü. Bakın şu an karşıdan bakıldığı zaman tertemiz. Hatta şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Kameranın şarjı bitti. Şuraları da bayağı bir yaptım. Görüyorsunuz bak ne kadar belli oluyor. Yakından baktığı zaman uzaktan belli olmuyor. Şöyle sol tarafa doğru geçelim. Şurada ufak vardı bir tane. Sanırsam öbür kapı olabilir. Şuralara hafif attım bakın şuralara. Hafif yok belli oluyor mu bilmiyorum. Şuralarda bir izlerimiz vardı. Şuralara rutuş attım. Bak şu köşelere. Yakınlaştırayım biraz daha. Heh, bak şuralara hafif rutuş attım. Çok belli olmuyor gözde de. Ufak rutuşlar şuraya attım. Şöyle geldim. Şurada şuraları düzelttim. Burada da rutuş vardı. Aldığımızdan beri rutuş vardı zaten. Şuralara bir rutuş attım. Yine en azından o pis görüntüyü almış olduk. Şuralarda vardı ufak tefek. Ondan sonra şuralara şuralara rutuşlarımızı attık ufak. En azından karşıdan bakıldığı zaman o siyah görüntü gitti. Şurada ufak bir rutuşluk yerimiz vardı bakın. Şöyle yakından bakarsanız belli oluyor ama uzaktan baktığınız zaman herhangi bir görüntü bozukluğu yok. Şöyle sol sağ tarafa doğru geçtiğimiz zaman da ufak şurada vardı. Şurayı kapattım. Şurayı kapattım arkadaşlar. Şuraları hafif kaldı ama çok da şey yapmadım. Şurayı komple kapattım. Şuraları da komple yaptım. Zaten buraları aldığımızdan beri vardı. Burayı komple temizlemiş olduk. Komple rutuşlarımızı yap- yapmış olduk. Pazar günü. <laughs> Bayağı bir yapmış olduk arkadaşlar. En azından bu pazar günü de böyle değerlendirdik. Ben ufaktan şuraları toparlayayım. Aracımızın sağında solunda rutuşlar yapılması gereken rutuş yerleri vardı. Onları da bitirdik. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bir pazar günü oldu. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.